Zor şartlarda yaşayıp üne geç kavuşan ünlü oyuncu Peter Bowles kansere yenik düştü. To the Manor Born yıldızı İngiliz aktör Peter Bowles, 85 yaşında kansere yenik düşerek hayatını kaybetti. Bowles çok zor şartlarda yetişmiş, üne ise çok geç kavuşmuştu. 1979 ile 1981 yılları arasında Richard Devere'yi canlandıran oyuncunun kanser nedeniyle öldüğü açıklandı. Acı haberi oyuncunun menajeri açıkladı. To the Manor Born'la 21 bölümde 20 milyonu aşkın izlenmeye ulaşan oyuncu, 2008 yılında çekilen özel bölümde de rol almıştı. 40'lı yaşlarında aldığı bu rol hayatının dönüm noktası oldu. Bu rolü nedeniyle komedi oyuncusu olarak anılmaya başladı. Bir röportajında, dizi nedeniyle artık komedi oyuncusu olmuştum. BBC bana drama rolü teklif etmiyordu artık. Bu bana garip gelmişti ve kızmıştım, demişti.